Merhabalar sevgili yay burçları. 1 Nisan'a kadar sizleri neler bekliyor? Bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi hemen fazla uzatmadan başlıyorum canlarım. Şimdi öncelikle bu ayın ana fikri diyelim. Siz bir şekilde önümüzdeki ay, yani bu aydan itibaren, bu önümüzdeki 15 günden itibaren sevinç, heyecan, yaratma, ruhsal uyanış ve hamilelikle alakalı konular olacak olabilir bu ay. Sonuna kadar diyeyim, öyle söyleyeyim. Şimdi bir şeyler yaşamışsınız, tamam mı? Bu yaşadığınız ya da yaşayacağınız şeyler burada bir şekilde sizin yaratım gücünüzün geri gelmesi olabilir. Hamilelik ya da ruhsal uyanışlar yaşayacağınız bir süreçte olabilirsiniz. Yeni ve heyecan verici bir şeyin eşiğinde olabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık sabırlı olmanız gerekiyor. Öncelikle burada hayatınızla ilgili güzel gelişmeleri sağlayabilmeniz için güzel bir bakış açısına sahip olmanız gerekiyor. Bu da arkadaşlar olaylara yukarıdan baktığınız zaman aslında ne yapmanız gerektiğini net bir şekilde görebileceksiniz. Burada bir takım korku, panik ya da endişe gibi konular içinizde yaşıyorsanız mesela. Burada bu duygular sizi birazcık üzüntüye sürüklüyor olabilir. Duygularınızı analiz etmek için elinizden geleni yapın. Onları neden deneyimlediğinize ve nasıl iyileştirebileceğinizi arkadaşlar çözmeye çalışın. Bir şekilde burada sezgiler, manevi olarak farkındalık, büyüme ve evrenle bağlantı aramaya ve çoğunuz arkadaşlar çekim yasası kullanarak olumlu düşünceleri kendinize çekmeniz gereken bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Yani şöyle söyleyeyim size, hayatınızla ilgili bazı değişiklikler olacak, bakış açınızda değişiklikler olacak ve burada aslında arkadaşlar bu durum birazcık sancılı olabilir, öyle söyleyeyim. Yani birazcık sancılı olabilir ama sonuçta çok güzel, iyi yeni şeyler gelişecek dedi. Sadece burada birazcık daha sabretmeniz gerekiyor dedi. Burada da bir bakış açısı kartı yine çıkardığı için arkadaşlar muhtemelen bu 15 gün sizin birazcık bakış açınızda bir takım değişiklikler olacağını görüyorum.
Şimdi burada bu süreçte, önümüzdeki süreçte 15 gün içerisinde adalet arkadaşlar. Şimdi burada diyorsunuz ki hani kendinizi belki sınırlı bir alana hapsetmiş olabilirsiniz. Kendi kendinizi bir şeyler yapmak için engelliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani sanki böyle kısıtlandım bir alanda böyle kaldım. Hani yapacak bir şeyim yok diye düşündüğünüz, kendi kendinize bir şekilde kısıtladığınız bir konu var, bir mevzu var ve adalet beklentiniz var. Onu söyleyeyim. Ve bundan dolayı da böyle pes etme noktasına kadar gelmek, artık böyle acaba ben sınanıyor muyum diye düşünüyor olabilirsiniz. Burada gerçekten böyle sakin, mütevazı bir yaşam tarzına sahip olmak istediğinizi, ruhsal derinlik içerisinde olacağınız bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Dediğim gibi kendi kendinizi kısıtlamamaya dikkat edin. Burada çünkü elim kolum bağlı, yapacak bir şeyim yok. Belki de işte adalet bekliyorum. Kimilerinizin adaletle alakalı konuları olabilir. Bunlarla ilgili gelişmeler bekliyor olabilir. Biraz sinirli olabilirsiniz, öfke ve hayatınızla ilgili bir şeylere netlik bekliyor olabilirsiniz. Yani bu arada da arkadaşlar mesela çok fazla geçmişi düşünüyor olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Geçmişi çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Geçmişe çok takılı kalmış olabilirsiniz. Burada arkadaşlar şöyle. Şimdi bir süreç. Şimdi kimileriniz şifacı olma ihtimaliniz var. Bir alanda kapalı kalıp belki kendi bir takım güçlerinizi fark edecek olabilirsiniz bu süreçte. Kendi gücünüzden şüphe etmeyin dedi. Yani burada siz bir şeyleri başarabilecek kabiliyete, yeteneğe sahipsiniz. Şimdi önümüzdeki bu 1 Nisan'a kadar bazılarınız için geçmişten gelen bir kişiyle aranızda bir haberleşme durumu olacak olabilir. Evet. Bu şöyle söyleyeyim. Yollar, yolculuklar, şehir dışı, yurt dışı mesafesi ya da mesafeli bir ilişki durumu varsa öyle de olabilir. Yani aranızda mesafe ilişkisi durumları yaşayanlar varsa.
Burada mantıkla hareket etmek isteyeceğiniz bir süreçte olduğunuzu, şimdi her şey her zaman göründüğü gibi değil. Geç olmadan her şeyin sizin hayrınıza olduğunu anlayacaksınız dedi. Şimdi burada hayalleriniz, belki hedefleriniz var. İstediğiniz bir şeyler var. Aşk ya da iş anlamında olabilir. <clears throat> Arkadaşlar. Yani burada bir şekilde olan neyse sizin için ya da olmayan neyse aslında sizin hayrınıza olan bir şey. Bunu fark etmeniz gerekiyor. Şimdi burada birazcık daha mantık çerçevesi içerisinde olabilir. Ya da birilerinden netlik bekliyor olabilirsiniz. Yani bir netlik bekliyor olabilirsiniz. Ve bu netlik beklediğiniz konularla alakalı olması ya da olmaması sizin hayrınıza dedi yani. Birazcık böyle arkadaşlar bu süreçte birazcık dengesiz bir dönem olabilir. Dengeye gelmeye çalışacağınız bir süreç olabilir. Nisan'ın birine kadar. Daha özgürleşmek, daha eğlenceli, daha aktif, daha sosyal, daha gülen, eğlenen, flörtöz belki de olmanız, yani olma sürecinde olacaksınız. Daha eğlenceli olma sürecinde olacaksınız. Burada arkadaşlar muhtemelen bir şeyleri akışa bırakacaksınız. Yani böyle bir hayatı akışta yaşamak gibi. Ve tabii bu akışta yaşarken de düşünmek ve durum değerlendirmesi yapacaksınız. Nedir, ne değildir, ben ne yapmak istiyorum? Bunlara karar vereceğiniz ve aydınlanacağınız bir süreç olacak dedi. Muhtemelen arkadaşlar burada Nisan'ın başından itibaren, belki de Mart'ın 23'ünden itibaren diyeyim. Mart'ın 23'ünden itibaren Mayıs ayının sonuna kadar arkadaşlar. Mayıs ayının sonuna kadar. Kendi kendinize içsel bir mücadeleye girecek olabilirsiniz. Ya da burada aşkla alakalı bir tercih yapmak, bir seçim yapmak, olsun mu olmasın mı? Mesela bu konularla ilgili birazcık kafanız karışacak olabilir. Belki burada çevrenizdeki birileriyle de bir mücadele içerisine girecek olabilirsiniz. O da var. Yani burada bir bitiş görünüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani bir bitiş enerjisi vardı. Evet.
Şimdi bakıyorum bu arada. Evet. Yani sanki belki burada bir eylem bekliyorsunuz. Bir haberleşme bekliyorsunuz. Ama belki bu haberleşmeyle alakalı arkadaşlar karar verme sürecinde olacaksınız dedi ama ben yine de bir sorayım canlarım. Bu nedir diye sorayım. Yani burada uzun vadede bir şeyler için emek vermiş olabilirsiniz. Aşk, meşk, duygusal alan olabilir. Ya da bir iş yeri olabilir, maddi durumlar olabilir. Kendinize göre alın. Burada bir bitiş olmuş. Burada bir şekilde arkadaşlar hani bir kişiden size gelecek bir adım, bir adım olmuş. Belki bunu çok istiyorsunuz ama sanki bu kişi size ya bir yalanlar söylemiş ya arkadan iş çevirme durumları olmuş. <clears throat> Birazcık da kızgın olduğunuzu görüyorum. Birazcık sinirlilik durumu var. Bu bitişle alakalı onu söyleyeyim. Şu nedir diye sorayım. Bu konu ne? Yani arkadaşlar ya burada şimdi bakın ya burada <clears throat> size yalan söylenmiş, aldatma mevzuları olmuş olabilir. Ya da birisi burada atıyorum size evliydi, evli olduğunu söylemedi. Ya da ilişki içerisindeydi. Hani bir ortaklığı, bir ilişkisi gibi gibi konular vardı. Burada belki atıyorum böyle bir durumlar bu kişinin etrafındaki kişiler de belki sizi istemiyordu artık. Kendinize göre alın. Bu konuyla alakalı arkadaşlar belki hayatınızda bulunan kişinin hayatında şu anda bir yıkım oluyor olabilir dedi canlarım. Yani bir tartışmalar, kavgalar, aldatma, aldanma durumları gibi gibi konular oluyor olabilir. Bakalım bu nedir?
Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Belki burada birisi mesela atıyorum siz de olabilirsiniz, karşı taraf da olabilir. Birisi siz yerine iki durum, iki kişi arasında bir tercih yaptıysa ve bu tercih siz olmadıysanız, yani zamanında size tercih etmedi de evliliğini tercih etti, ortaklığını tercih etti. İşte ne bileyim nişanlısı varsa nişanlısını tercih etti. Ama burada bir şekilde altyapıda hala sizi çok fazla düşünen, sürekli gece uyuduğu zaman sizle ilgili planları olan birisi olduğunu görüyorum. Ve pişman olduğunu görüyorum. Arada engeller varsa arkadaşlar, kimileriniz için engeller olabilir ya da çok mücadele edilmesi gereken konular olabilir. Aile mevzuları belki işin içerisinde olabilir bu kişiyle. Ne olur? Yani tamam, bunları anladık. Bu durumun sonucu ne olur? Niye verdim bunu bize? Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen olmayabilir, onu söyleyeyim. Hayatınızda böyle size sıkıntı çıkartan birisi olduysa ya da siz belki böyle yaptınız. Sonuçta burada sorunların çözümünün geleceğini, yani bir şekilde sorunların çözümüne ulaşacağınızı ve bu kişiden bir eylem ya da bir haberleşme alacağınızı söyledi kartlar. Ama dediğim gibi Nisan'ın birine kadar olan süreçte değil, daha sonra olabilir. Muhtemelen bu kişinin hayatında ya da sizin hayatınızda bir bitiş oluyor olabilir. Yani sizin dışınızda ya da sizin hayatınızda birisi bitiyor, aslında başka birisi var gibi bir durum verdi. Bilmem anlatabildim mi? <laughs> Değişik. Şimdi diyorum ki maddi anlamda yay burçlarını neler bekliyor?
O jokerimiz geldi. <laughs> Artık açılımlarda arkadaşlar joker geliyor. Vallahi her burca göre her burcun doğum gününde bir doğum günü şeyi oluyor, furyası. Maddiyatla ilgili ne olabilir? Şimdi arkadaşlar burada bir nasıl söylesem, Nisan'ın, yani hemen değil onu söyleyeyim. Burada çünkü tarih olabilir bu. Şu anda süreçte muhtemelen birazcık akışta kalıp bekleme durumunda olacağınızı görüyorum. Onu söyleyeyim. Ne olabilir? Akışta kalmak. Aydınlanmayı nedir ne değildir anlamaya çalışmak. Konuyla ilgili. Çünkü maddiyatı sorduğumuz için burada aslında maddiyatla ilgili yeni yapacağınız bazı başlangıçlar olacak. Ama bu başlangıçlar böyle birden durup böyle akışta ilerlerken birden bir aydınlanma gelecek kafanıza. Diyeceksiniz ki böyle, ben niye şunu yapmıyorum mesela. Hedefleriniz var diyelim. Seçenekleriniz var. Burada tamamen sıfırlanarak, sıfırlanarak dediğim şöyle, yeni enerjilerle, yani güzel enerjilerle, yeni enerjilerle böyle bir şeylere yeni başlayacaksınız. Yeni bir iş olabilir, yeni bir bazı hedefler olabilir. Bu konuyla alakalı <clears throat> ilerleyeceğinizi görüyorum. Yani birkaç seçenek arasında aslında belki de aslında ne yapmak istediğinizi konusunda bir aydınlanma yaşayacaksınız. Ve burada karar vereceğinizi görüyorum. Hani ben ne yapmam gerekiyor diye maddi konularla ilgili bir karar verecek olabilirsiniz.
Burada artık sıkıntılı bir sürecin sonuna geldiğinizi, tamamen hani zorlanmak, karmik bir süreç olabilir, sıkıntılı bir süreç olabilir. Belki hani bir takım durumlar yaşadınız, bu durumlardan dolayı hareket edecek haliniz kalmadı yani. Ama sonuçta ne oluyor arkadaşlar? Maddiyat geliyor, para geliyor. Bir ortaklık olabilir, bir işbirliği olabilir arkadaşlar. Kimileriniz için ise evlilik artı ortaklık olabilir. Yani çünkü burada şöyle bir durum verdi. Şimdi bakın Aziz, değnek dörtlüsü, kimileriniz evlenecek artı beraber iş yapacak olabilir. Kupa kraliçesi, kupa şövalyesi. Farklı bir bakış açısıyla böyle yapacağınız bir iş olacak arkadaşlar. Evet. Evet. Yani böyle farklı bir bakış açısıyla yaklaşıp arkadaşlar aniden hani mesela değişik bir iş yapmaya karar verebilirsiniz. Burada belki dediğim gibi bir ortaklık, belki de ortaklık artı evlilik olabilir. Ortaklık artı ilişki olabilir. Böyle bir durumun içerisine girecek olabilirsiniz. İlerleyeceğiniz bir süreç olacak dedi. Hızlanacağınız, ilerleyeceğiniz aktif bir sürece geçiş yapacaksınız dedi. Uzun vadede arkadaşlar emeklerinizin karşılığını çok da güzel alacaksınız dedi. Kimileriniz arkadaşlar taşınacak olabilir iş dolayısıyla. Şehir dışı, yurt dışı mesafesine gitme durumları olacak olabilir dedi. Evet, mutlu aile arkadaşlar. Tamamlanma. Oo, süper. Yani burada şöyle söyleyeyim. Hem sanki duygusal tamamlanma hem de maddi olarak büyük bir tamamlanma olacak dedi. Bolluk, bereket, huzur geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle. Hani nedir diye merak ettiğim için. Burada da ne olabilir? Sadece bir şöyle söyleyeyim. 1 Nisan'a kadar ne olabilir? Sadece 1 Nisan'a kadar. Evet. Şimdi bakın burada şöyle söyleyeyim.
Önümüzdeki süreçte tekrar bir tamamlanma kartı çıktı. Tamam mı? Burada bir aile, bir birlik durumu var ama maddi manevi bir birlik durumu var. Ya aileyle bir iş yapıyorsunuz atıyorum, ya ilişkinizde evlilik halinde bulunduğunuz kişiyle işler yapacaksınız. Ama sadece Nisan'ın arkadaşlar birine kadar bu durumlar belirgin değil henüz. Anlatabildim mi? Hani siz bunu daha bilmiyorsunuz. Süreçte, önümüzdeki süreçte güzel gelişmeler olacak olabilir. Maddiyat konularında para geliyor yani para var o kesin arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. <laughs> Diyorum ki yay burçlarına sağlık açısından ne bekliyor? Para var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sağlık açısından ne bekliyor yay burçlarına? <clears throat> Evet, yay burçları birazcık <laughs> bakalım. Şimdi arkadaşlar gelelim sağlık açısından yay burçlarını neler bekliyor canlarım. Hemen bakıyorum. Dizler, kemikler, dişler, dalak olabilir, mesane olabilir, lenf bezleri, kemikler arkadaşlar. Bol bol kalsiyum için. Onu söyleyeyim. Ondan sonracıma bir de boğaz çakranıza dikkat etmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Bakalım başka. Kalp, omurga, sırt. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Yani burada şey gördüm daha çok canlarım. Hani bu durumun önüne bir an önce geçmeniz gerekiyor. Yani özellikle kemik bölgesiyle alakalı durumlara. Kemikle alakalı konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunda ne, bu ne olur? Bakayım. Evet, diğerinde düzelme durumları var. Gerçi bu da düzelir olarak şey yapıyor ama.
Evet arkadaşlar. Burada direkt yani kemiklerde canlarım birazcık daha böyle eksiklik var. Yani kalsiyum eksikliği olabilir. Bir takım eksiklikler var. Bu dolayısıyla hani bunlar olduğu takdirde bir şekilde süreçte ilerlemeyecek olarak görünüyor. Diğerinde ise arkadaşlar diğeri daha normal sanki. Evet. Diğeri daha normal. Tamam. Sevgilerimi yolluyorum arkadaşlar. Görüşürüz.